Şıklık ve zarafetin markası Jeremy, Profesör Doktor Ahmet Karabulut'la Sağlık Karnesini sunar.
Merhabalar, yeni bir Sağlık Karnesi programı ile karşınızdayız. Bugün de önemli bir konu başlığını konuşacağız. Hemen ben konuğumu tanıtmak istiyorum. Dilek Kıroğlu, kendisi bir yaşam koçu. Bizim zamanımızda dediğim özellikle çocukluk dönemimizde, öğrencilik dönemimizde yaşam koçu diye bir kavram yoktu açıkçası.
Doğru.
Ben de özellikle son dönemde bayağı da popüler oldu. Yaşam koçluğu nedir? Çok da merak ediyorum. İzleyenler de merak ediyor. Ben de bugünkü konu başlığı olarak yaşam koçluğunu seçtim. Teşekkür ediyorum öncelikle destek verdiğiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Öncelikle yaşam koçluğu nedir? Merak ediyoruz. Niye? Çünkü hani herkesin bir yaşam stili var. Herkes kendi yaşantısını sürüyor.
Hı hı.
Ya acaba biz yaşamımızda bir hata mı yapıyoruz? Yaşamasını bilmiyor muyuz? Bir yaşam koçu ihtiyacı duyuyoruz.
Aslında şöyle, ben tekrar teşekkür etmek istiyorum size bu konuyu gündeme taşıdığınız, açtığınız için.
Evet.
Koçluk gerçekten bir yerde karıştırılmaya müsait bir hal aldı.
Evet.
Ama ben şöyle bir genel çerçevesiyle size bahsetmek istiyorum. Koçluk hem bireysel hem de kurumsal gerçekleştiriliyor. Koç ve danışan arasında veya koçla kurum arasında planlı, programlı, hedef ve eylem odaklı bir stratejik gelişim süreci, bir destek ilişkisi.
Evet. Yani genelde kurumsal olanlarda belli bir başarı hedefleniyor ve motivasyon amaçlı çok yapılıyor. Evet.
Başarı çeşit çeşit alanlarda olabiliyor.
Evet, yapılıyor. Ama özellikle bireysel olanlarda ne şekilde oluyor? Mesela insanlar size niçin başvuruyor genelde?
Bireysel olanda yine hayata dair kişilerin kendilerini geliştirmek istediği alanlar olabiliyor. İki türlü koçluk var. Biri soruna yönelik, diğeri de gelişim amaçlı. Kişinin hayatında bir şeylerde tıkandığı zamanlar olabiliyor. Bir şeyleri daha iyi hale getirmek isteyebiliyor. Hedefleri olabiliyor, hayalleri olabiliyor. Ve zamanını yönetemeyen kişiler çok. Şu anda kariyer bir yandan işte veya okul hayatı, insanlar kendilerini çaresiz hissettikleri noktalarda koçluk desteğiyle çok daha faydalı, verimli sonuçlar alabiliyorlar.
Hı hı. En çok size ne için başvuruyorlar? En sık başvuru sebebi ne oluyor yani?
En sık ne için başvuruyorlar? Aslında bu konu biraz değişken. Şöyle, Sadece kariyer konusuyla ilgili gelen bir danışanım olabiliyor. Sadece terfi etmek istiyorum diyor. Ama orada biz tabii çeşitli analizler, çeşitli görüşmeler ve koçlukta güçlü sorular çok önemlidir. Orada konunun özüne iniyoruz. Özüne indiğimizde altından ilişki problemleri de çıkabiliyor veya kendisini asıl motivasyon sebebinin bambaşka bir alanda çalışmak istiyor olması olduğunu anlayabiliyoruz örneğin seanslarda. Bu anlamda konularımız çeşitli, yani hayata dair pek çok konu bizim koçluk konularımızın içerisinde.
Anladım. Peki genelde gelen size kişiler bir yerde tıkanmış oluyorlar.
Hı hı.
Mesela bu tıkanmada bunun bir sıkıntı olup olmadığı, çünkü genelde tıkananlar ve stres yaşayanlar, edenler ilk çaldıkları kapı genelde klinik psikologlar oluyor şey olarak.
Hı hı.
Yani mesela siz ve onlar arasındaki ayırt edici çizgi ne oluyor tam olarak?
Bu da çok güzel bir soru çünkü psikologlar ve yaşam koçları arasında da bir dönem dönem yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Şunu en baştan söylemek isterim ki koçlar kesinlikle tedavi yapmaz, terapi yapmaz. Psikolojik sorunu olan bir kişiyle ilgili de onu biz güzelce kendisini doğru ilgili uzmana yönlendiriyor oluruz. Koçluk başta bahsettiğim gibi stratejik ve plan ve hedeflere ve eylemlere dayalı bir süreç. Bazen danışanlarımız eğer bu sürecin içerisinde zorlandığı noktalarda yine bir ara görüşmeyle de onları eğer sorunları olması takdirinde psikologlara yönlendirebiliyoruz.
Peki şöyle bir kavram var bende. Şimdi yaşam koçu deyince sonuçta yaşam çok aktif bir hareket. Yani sürekli siz bir etki tepki içerisindesiniz.
Hı hı.
Sürekli hayatınızda bir şeyler değişiyor ve yaşam koçu dediğimizde yani hayatımızın her anına etki edebilecek bir kişi olarak insan düşünüyor. Bu tür durumlarda yani bir kişi size başvurduğunda siz kişiyle 24 saat sürekli bir iletişim halinde mi oluyorsunuz? Yani bize mesela hastalar geldiğinde biz işte 20 dakika 30 dakika vakit ayırıyoruz, muayenelerini vesaire tedavilerini veriyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra ya kontrole çağırıyoruz ya da işte sıkıntı olduğunda telefonla bizi arayın diyoruz ama arada bazen arıyorlar. Yani sizde şöyle bir olay var, yani kişi 24 saat içerisinde sürekli kapınızı tıklatan insanlar var mı?
Hı hı. Hayır. <laughs> Yo yo, değil değil.
Yani bu <laughs> o ilginç oluyor yani.
O aslında şöyle, bu anlamda insanlar da çok bilinçlendi. Bunu söylemek istiyorum. Açık söyleyeyim, yani itiraf edeyim. Böyle bir algı olabilir mi, yanlış anlaşılabilir mi veya bu tip durumlarda ne yapmak gerekir diye düşünürken bu tip durumlarla karşılaşmadığımı söyleyeyim. Ama tabii olabiliyor. Bunu yanlış anlayanlar da oluyor. O zaman zaten süreci anlattığımızda vazgeçiyorlar veya diyorlar ki işte ona göre daha bir ortak nokta bulmaya çalışıyoruz. Ben orada Sokrates'in bir sözünü söylemek istiyorum. O da diyor ki ben insanlara akıl vermem.
Doğru sorularla onlara cevapları yaklaştırıyor olurum. Koçlukta zaten bizim amacımız kişiyi ya da kurumu bize bağımlı kılmak değil. Onlara hayat boyu kullanabilecekleri alışkanlıkları, farkındalıkları kazandırıyor olmak. Bu zaten birkaç seans sonrasında da kişilerin hayatları değiştikçe bir takım şeyler onlar için alışkanlık haline gelmeye başlıyor.
Yani şöyle bir şey değil herhalde sonuçta. Bir kişi geldi ya ben şu işte vesaire başarısız oldum, ettim, tıkandım. İşte bana yeni bir iş kolu, yeni bir şey, benim ufkumu açın. Yani sonuçta siz ona yeni hedefler koymuyorsunuz. Kişinin yaşam tarzına göre ona uygun, onun hedeflerini daha açık hale getiriyorsunuz herhalde, değil mi? O şekilde oluyor benim anladığım kadarıyla.
Tabii hedef odaklı, direkt hedefine yönelik gelen kişi de oluyor. Veya ne yapacağını bilemeyen, hayatın neresinde bazen sıkıntısı olduğunu bilemeyen kişiler de oluyor. Yani mesela komple hayatımı değiştirmek istiyorum diyen bir kişiyle karşılaştığımız durumlarla da olabiliyor. Bu tip durumlarda yine çeşitli analizler ve testler sonrasında karşılıklı konuşarak, konunun özüne inerek burada doğru yaklaşımı belirliyoruz.
Peki bu bir ekip olayı mı? Çünkü şu var, yani yaşam koçluğu gerçekten hani çok geniş düşünmek lazım. Yani kişi eğitim hayatıyla ilgili sıkıntı için gelebilir, kariyerle ilgili bir sıkıntı için gelebilir, yaşantısında yolunda gitmeyen şeyler vardır, zaman sıkıntısı vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ve hani bakıldığında bu kadar geniş bir spektruma sizin tek başınıza hakim olmanız kolay değil. Yani sonuçta herhalde bu yaşam koçluğunda da işte kariyer koçluğudur, kurumsal koçluktur, işte zaman koçluğudur vesaire.
Evet.
Herhalde spesifikleşme var diye düşünüyorum.
Hı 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 hı.
Peki kişiler kime başvursunlar? Çünkü hani bakıldığında ben hani yaşam koçluğunu son dönemde duydum ama ben bununla ilgili bir okul olduğunu <laughs> sanmıyorum. Hiç duymadım.
Hı hı.
Bir üniversitede bir yüksek lisans verildiğini bilmiyorum, etmiyorum. Yani gittiğimiz kişi doğru kişi mi değil mi? Gerçekten bize faydası olacak mı, olmayacak mı? Kişi bunu nasıl anlayabilir?
Yine güzel bir soru. Çünkü koçluk başka bir takım şeylerle de karıştırılabiliyor. Öncelikle eğitim anlamında yanıt vereyim size. Yurt dışında bu anlamda yüksek lisans bölümleri açıldı, var. Zaten yurt dışında Türkiye'den çok daha önce başladı ve hatta bu işin bir federasyonu var. Federasyon tarafından kimlere başvursunlar Türkiye'de derseniz şunu söylemek istiyorum. Yine bu eğitimi veren çeşitli yerler var. Uzaktan eğitim var. Çok daha hızlı şekilde de eğitimler verilebiliyor. Uluslararası yetkinliği olan, akreditasyonu olan belirli kuruluşlarca onaylanmış sertifikaları veren kuruluşlara başvursunlar. Ve koç seçerken de yine bu belirli ilkelere uyan koçları tercih etsinler.
Ve koçlukta da sürekli gelişim ve kendini geliştirme yine bir esas. Biz sadece bir şeyleri başkalarına koçluk yaparken kendimizi de geliştiriyoruz.
Geliştiriyorsunuz.
Ben de şu an aldığım sertifikaların üzerine kendi koçluğumla ilgili profesyonel koçluk süreci içerisindeyim. Burada ne yapıyoruz? Bizler de bu meslekte daha önce tecrübe edinmiş kişilerle mentor görüşmelerinde kendi seanslarımızı değerlendiriyoruz. Ve üzerine bir takım sınavlara giriliyor. Ve bölümleri anlatayım size bir de.
Evet.
Koçlukta evet uzmanlaşılan bölümler var. Yaşam koçluğu genel bu çatının ismi aslında ama mesela işte bir ilişki koçluğu var. Sadece ilişki konusunda çiftlerle terapi yapıyor. Standart yaşam koçluğunda üçüncü bir kişi olmaz veya ikinci bir kişi olmaz.
Evet.
Birebir o kişinin hedefleri doğrultusunda ilerlenir. Öğrenci koçluğu keza yine farklı. Orada da 18 yaş altında çocuklarla veya işte lise çağındaki çocuk kişilerle yapılan çalışmalar daha farklı oluyor. Bildiğimiz yaşam koçluğunda 18 yaş ve üzeri.
Üzerine başlanıyor yani 18 yaşına kadar. Çünkü bakıyoruz biz sınav ülkesiyiz.
Evet.
Gerçekten bizim gençlerin üzerinde çok büyük bir sınav yükü var. Tam da böyle gelişme çağında olduğu dönemlerde, tam duyguların değiştiği dönemlerde gerçekten onların da bir yol göstermek gerekiyor.
Hı hı.
Başvurdukları kişiler oluyor.
Kesinlikle çok önemli.
Öğrenci koçluğu bölümü de var diyorsunuz. Peki insanlar size geldiğinde siz ne sıklıkla görüşüyorsunuz? Bir görüşmeniz mesela 1-2 saat mi ayırıyorsunuz?
Hı hı.
Ondan sonra her gün telefon halinde mi oluyorsunuz? Yoksa ayda bir görüşelim mi diyorsunuz? Ya da diyelim bir başarı için, yani sonuçta kişiler bir beklentiyle geliyorlar.
Hı hı.
Bir başarı için kişinin ne kadar beklemesi gerekiyor?
Şöyle aslında bir şeyleri çok çabuk olmasını beklemek yanılgı olabiliyor ama şunu da söylemek istiyorum.
Evet, mümkün.
Zaten koça gelen kişi, bir yaşam koçuyla çalışmak istiyorum diyen kişi en başta 1-0 zaten başarıya yaklaşmış oluyor. O karar vermiş oluyor ve diyor ki ben bu yolda kararlı bir şekilde ilerleyeceğim.
Evet. Tabii.
Vakit kalırsa gösteririm size yaptığımız çalışmalardan da nasıl ilerlediğimizi.
Evet.
Önerilen şeyler var. Örneğin bir de kişiden kişiye değişen periyotlar olabiliyor. Çünkü artık insanlar çok yoğun çalışıyorlar veya uzakta olabiliyorlar. Bu tip durumlarda daha danışanın odağında olan şekilde bizler de çalışmaya çalışıyoruz. Süreden bahsedeyim. 45 dakika ile 1 saat arası oluyor bir görüşme. Ofis ortamında veya rahatsız edilmeyeceğimiz şekilde kişinin rahatlıkla kendini anlatabileceği bir ortamda olmasını
Hı hı.
doğru buluyoruz.
Genelde hep yüz yüze mi oluyor, online görüşmeler oluyor mu?
Yüz yüze, özellikle ilkinin yüz yüze olması daha sağlıklı oluyor. Ancak artık teknolojiyle, görüntülü telefonlar, sistemlerle de online görüşmelerden de çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Evet.
Zamandan da, mekandan da tasarruf oluyor. Yine belli bir saatte randevulaşılıyor. O zaman dilimi içerisinde görüşmelerimizi planlarımız doğrultusunda gerçekleştiriyoruz.
Peki insanlara ortalama ne kadar süreç veriyorsunuz? Mesela hedefiniz 6 ay mı oluyor, 1 yıl mı oluyor?
Hı hı.
Çünkü gerçekten hani bu şey değil yani, hani ben geleyim sizinle bir görüşme yapayım, işte bir seanslık sizi dinleyeyim. Yani bu ilaç değil ki alıp etkisine bakasınız, edesiniz.
Değil.
Yani ya da bir gelen kişiler sonuçta sağlıklı kişiler ve bir beklentileri var.
Hı hı.
Onlar için ne kadar bir süre koyuyorsunuz genelde?
Örnek vereyim. Diyelim bir danışan bir sınav sürecinden geçecek. Bu kişi öğrenci değil ama yurt dışında belki bir takım sınavlara girecek veya çalışan birisi var, şu anda en yakın zamanda görüştüğüm bir danışanım. İşte dikey geçişle örneğin avukatlıkla ilgili bir şekilde kendi seviyesini yükseltecek. O zaman tabii en baştan konuşuyoruz. Ne kadar zamanımız var, ne kadar süremiz var. Orada kişiye göre biraz daha hızlandırılmış program yapabiliyoruz. Ama tabii burada ne kadar hızlandırırsak hızlandıralım, arada bizim gelişimi görebilmemiz için danışanın da verilen taahhütlere uygun hareket ediyor olması lazım. Ödev diye geçiyor mesela, işte bazı çalışmaları, bir takım değişiklikleri hayatında gerçekleştiriyor olması lazım. Bu da genelde bir hafta 10 gün arası oluyor bu hızlandırılmış durumda. Bunun daha zamanın sıklaştığı nadir oluyor. Çünkü bu kadar kısa sürede danışanlar da çok fazla bir takım şeyleri değiştiremiyorlar.
Evet.
Mesela şurada göstereyim size. Görüşmeler arasında yapılanlarla ilgili hatta imza alıyoruz. Bu çok fazla etkili oluyor.
Öyle mi? <chuckles> Evet.
Şurada şöyle göstereyim.
Evet.
<laughs> Mesela evet, yani bu neye yarıyor onu anlatayım.
Yani çetele tutuyorsunuz yani bir nevi. Hı hı.
Bu da bir şeyleri sözden yazıya dökünce, bunun bir kopyası da danışanlarımızda oluyor zaten. Tekrar tekrar hatırlıyor. Diğer türlü yapılacaklar yük haline geliyor.
Evet.
Böyle oldu mu ve danışanlarımdan da sıklıkla duyduğum bir koça gelmenin en önemli faydası gerçekten sorumlu hissediyorlar kendilerini.
Evet. Peki hazır yakalamışken çok sık belki sizin de karşılaştığınız bir durumu ben sormak istiyorum. Buna nasıl yaklaşıyorsunuz? Mesela insanların şöyle bir sıkıntısı var. Ben hayır diyemiyorum. Kolay kolay hayır diyemiyorum ve hayır diyemediğim için de üzerime bir ton yük yükleniyor.
Ah, evet.
İşte istemediğim işlere bulaşıyorum, ediyorum ve bundan muzdarip birçok kişi var.
Hı hı.
Hani ben kimseyi kırmak istemiyorum.
Hayır diyebilmek için neler yapmak lazım?
Bu hayır diyebilme <laughs> konusu çok enteresan bir konu. Çok güçlü, sert, otoriter zannettiğiniz insanların bile yaşamlarında yaşadığı bir şey ve koçluk konularından biri öncelikle bizim sıklıkla üzerinde çalıştığımız. Tabii direkt şudur demeden önce o kişi nezdinde neler yaşıyor, ne tip durumlarda hayır diyemiyor, kimlere diyemiyor, dedikten sonra neler hissediyor, bunlar önemli. Ve şunu söylemek istiyorum, aslında koçluğun genelinde biz insanlara şu mesajı veriyoruz. Diyoruz ki eğer istersen hayatını değiştirebilirsin ve bir başkasının gerçekleştirdiğini sen de gerçekleştirebilirsin. Hatta geçenlerde bununla ilgili bir yazı paylaştım. O yazıdaki söz çok hoşuma gitti. Şöyle diyordu. Dünya bir dönme dolap içinde dönüyoruz ve ne zaman ineceğimizi bilmiyoruz, bilemiyoruz.
Bilmiyoruz.
Doğru, bazı şeyleri biz seçemiyoruz ama bir takım şeyleri de biz seçebiliyoruz. Burada hayır deme konusunda da ilk adım kararlı olmak. Hayır dediğinde neler kazanıyor veya demediğinde neler kaybediyor, bunu görmek. Mesela yine bir danışan görüşmemden örnek göstereyim. Hayır diyemeyen, başkalarının işini sırtlanan bir danışanım vardı. Ona hedef odaklı bir çalışma yaptığımızda kendisi tamamıyla hayatını değiştirdi ve şimdi kendi kariyeriyle ilgili güzel adımlar atıyor. Bir yandan da o diğer insanların işinden kalan zamanla kendini geliştirmiş ve de daha manevi olarak da pek çok açıdan da zamanını da daha iyi yönetmeye başlamış durumda. Hedef sahibi olmak önemli diyorum.
Önemli. Yani bu konuda sıkıntıları olanlara ciddi anlamda faydanız oluyor. Bir diğer noktada pratik öneriniz olur. Özellikle zamanı iyi kullanma olayı.
Hı hı.
Çünkü bana gelen hem buradaki misafirlere, konuklara da soruyorum, hastalara da söylüyorum. Çoğu kimse mesela spora vakit bulamıyorum, ona vakit bulamıyorum, buna vakit bulamıyorum. Hani bakıldığında yani birçok şeye vakit bulamıyorum ama o kalan vakti ne yaptığı soru işareti.
Evet.
Yani bu vakitsizlik olayı nasıl çözülebilir? Mesela bu sıkıntılarla gelenlerde çünkü çok soruluyor. Yani bu vakit olayı nasıl ayarlanır? Siz nasıl önerilerde bulunuyorsunuz?
Vakit öncelikle bu geçen zamanın hayatımız olduğu gerçeğiyle yüzleşmek gerekiyor. Yine hedef diyeceğim, hedefler diyeceğim, planlı programlı yaşamak diyeceğim. Koçluk ve koçluk desteği almak bu anlamda insanları bir disipline sokuyor. Gelemeyenler için de şunu diyebilirim. Yine yaşamlarını bir masaya yatırsınlar. Zaman içinde ve hayat içinde <laughs> ben şunu göstermek istiyorum.
Evet.
Şurada bir bunu koçluk alanlar zaten ilk isterseniz bakabilirsiniz.
Evet, ben de bakayım.
Burada bu 360 dereceli bizim yaşamımızı gösteriyor aslında.
Evet.
Zamanımızı neye ayırdığımız, nerelerde eksiklerimiz var.
Yani ben evet, bu çok güzel bir chart. Hani kariyer, para, arkadaşlar, aile, beden sağlık, kişisel gelişim, eş sevgili ve sosyal yaşam.
Evet. Zamanı
Evet.
iyi değerlendirirken en önemli şey nedir?
Evet.
Dengeli yaşamak. Bir denge sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Biz mesela sadece kariyere odaklanınca başka şeyleri kaçırabiliyoruz. Burada da örneğin işte bir puan verip şöyle bir kendi diyagramını oluşturuyor danışan.
Evet.
Bunu da bir çark gibi zaten görüyoruz. O zaman diyoruz ki dengeli mi? Acaba biz bunu bir tekerlek gibi görsek dengeli bir şekilde gider mi?
Evet.
Yoksa işte bir tarafında bir şişlik <laughs> şişmişse onu yükseltmeye çalışıyoruz.
Yani o zaman evet şey demek lazım. Zamanın çarkına kapılmamak lazım.
Evet, çok güzel söylediniz.
Kendi çarkımızı oluşturmak lazım o zaman.
Evet. Yani biz odağımızı kendimizde tuttuğumuzda, yaşamımızda tuttuğumuzda o zaman zaten dışarı harcayacak zaman kalmıyor. Bu zamanı iyi kullanamamanın en büyük sebeplerinden biri hedefsizlik, plansızlık. Neyi nasıl yapacağımızı bilemeyince ne yapıyoruz? İşte saatlerce sosyal medyada veya bizi kim çağırsa gidiyoruz.
Evet.
Böylece kendimize vakit ayıramamış oluyoruz.
Evet, bu gerçekten çark olayı benim de çok evet hoşuma gitti.
Çok etkili oluyor.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Yani sizin gibi yaşam koçu olmak isteyenler ne yapmalı yani? Bunun şu anda Türkiye'de bir eğitimi vesaire var mı?
Hı hı.
Yoksa mutlaka yurt dışına mı gitmeleri gerekiyor? Bir sertifikasyon var mı yok mu? Çünkü hani bir meslek popüler olunca insanlar da merak ediyor yani.
Doğru. Şöyle, bu konuda bana çok soru geliyor. Ben de eğitim aldığım yerlerin adreslerini veriyorum.
Evet.
Türkiye'de var. Uluslararası şekilde bu akreditasyona uygun o müfredatı içeren eğitimler var. Yurt dışında da var, uzaktan eğitimler de var ama koçluk için birebir alınan eğitim daha faydalı olacaktır. Biraz zaman ayırmaları gerekiyor. Biraz maddi olarak bir bütçe ayırmaları gerekiyor. Ve ben oldum demekle de olmuyor. Ben şu 10.000 saat ilkesine çok katılıyorum.
Tecrübe çok önemli gerçekten bu.
Tecrübe çok önemli.
Yani gelen her danışan bizde de öyle yani. Bize gelen her hasta aslında bizi eğitiyor yani. Bize eğitim veriyor.
Hı hı, kesinlikle.
Tecrübe kazanıyorsunuz. Tecrübe önemli. Yani burada tabii tecrübeli kişilerin yanında biraz durmak lazım herhalde. Usta çırak o gibi.
Usta çıraklık bizde mentor danışan veya işte süpervizör danışan ilişkisi şeklinde oluyor.
Değil mi?
Bazen grup çalışmaları oluyor. Onları kaçırmamak lazım. Çünkü ondan şöyle bir faydası oluyor. Benim yaşadığım, karşılaştığım vakalar haricinde diğer koçların yaşadıklarını öğrenmek gerekiyor. Ama her meslekte olduğu gibi burada da bazen işte insanlar bilgiyi kendine saklamayı tercih edebiliyorlar. Çünkü bilgi de bir yerde artık güç. Onun için bununla ilgili yine bize kalan eğitim veya işte çeşitli şekilde mentörlerle seans yapmak şeklinde oluyor.
Evet. Peki pratiğinizde genel olarak kişisel koçlukta mı yoksa kurumsal koçluktan mı daha iyi sonuçlar alıyorsunuz?
İkisinin de yeri ayrı. Bir dönem kurumsal çalışmalara ağırlık verdim. Oradaki o enerjiyi ayrıca seviyorum. Çünkü ben de kurumsal hayatın içinden gelen bir insanım. Orada baktım ki biraz o kalabalıkları da özlemişim. Onun da yeri ayrı.
Çünkü o kalabalık içerisinde dokunamadığınız çok insan olabiliyor.
Evet, aralarda konuşuyoruz onlarla da sonra da.
Ama yani evet ama bireysel koçlukta gerçekten birebir hani bir şey kişinin bir şey kaçırması mümkün olmuyor yani.
Öyle şunu söylemek istiyorum. Mesela birebir de Koçluktan bahsederken bir de koç kelimesinin dilimize gelişini kısaca anlatayım size.
Evet.
Fransızca kökenli bir kelime. Bir yerden bir yere taşıyan bir araç aslında.
Evet.
Burada da koç bir kişiyi mevcut halinden gelmek istediği noktaya getiren kişi oluyor. Bu süreci izlemek çok keyifli. İyi ki varsın denilen sözleri duymak çok mutlu ediyor.
Yani bu evet. Çok yani bu basketbol koçluğu değil yani, <laughs> karışmasın birbirine.
Değil ama çıkış noktası da oralar.
Evet. <laughs>
Orada da çok güzel işler yapmışlar.
Oralara. Çok teşekkür ediyorum. Programımızın sonuna geldik. Çok güzel şeyler anlattınız. Ben de bilgilendim.
Ben teşekkür ederim.
Zaman da çok hızlı geçti. Biz gelen konuklarımızın sağlık karnelerini de dolduruyoruz.
Benim karnem nasıl? <laughs>
Ben size de sormak istiyorum. Yaşam koçu olarak siz kendi sağlığınız için nelere dikkat ediyorsunuz? Neler yaparsınız?
Neler yapıyorum? Terzi söküğünü dikemez sözüne katılmıyorum. <laughs> Katılmıyorum, bunu söyleyeceğim.
Katılmıyorsunuz. Evet.
Ben şu da vardır, yani bir koç model olmak zorunda değil.
Değil.
Ama açıkçası ben burada biraz empati yapıyorum. Kendi hayatına, kendi yaşamına saygısı olan, zamanını daha iyi yöneten ve sağlığına da dikkat eden bir koçu tercih ederdim. Ben de buna kendim için, ailem, çevrem, eskiden de dikkat ederdim. Şimdi biraz daha dikkat ediyorum. Bir kötü alışkanlığım vardı, onu tamamen bıraktım.
Çok güzel, çok güzel.
Beslenmeme olabildiğince dikkat ediyorum.
Evet.
Çok da kafaya da takmamaya <laughs> çalışıyorum bir şeyleri.
Evet. Daha yani şöyle söyleyeyim. Gerçekten biraz ufak tefek sıkıntılar var ama genel olarak örnek bir karnemiz var.
Uyku konusunda biraz geç. Sevindim. Teşekkür ederim.
Benden daha güzel bir nota da sahipsiniz. Bugün anısına size bir şöyle teşekkür belgesi takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkürler.
Bir de gelen misafirlerimize sorunuz var mı bilmiyorum.
Harika.
Bir kolesterol yalan mı gerçek mi diye yeni çıkardığımız bir kitap var.
Yani harika.
Yaşam tarzımız kolesterolü nasıl etkiliyor?
En önemlisi aslında.
Bundan aynen öyle. Yani kolesterol ilaç tedavisinden ibaret değildir. Ondan bahsettik. Faydalı olacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Programımızın sonunda yaşam koçluğu ile ilgili özellikle izleyenlere vereceğiniz bir mesaj var mı?
Var. Şunu söylemek istiyorum. İnsanlar kendilerini çaresiz hissedebiliyorlar dönem dönem. Ve o zaman koçluk desteği aldıklarında hayatın biraz daha farklı olduğunu, bir şeyleri değiştirebilir olduklarını görüyorlar. Gelebilen olur, alabilen olur, koça herkes gitsin gitmesin ama ben çaresiz değilsiniz ve yalnız değilsiniz demek istiyorum. Yeter ki insanlar bir şeyleri değiştirebileceklerini bilsinler ve kararlı olsunlar. İrade ve gayret ve inanç çok önemli. Hayatı değiştirmek mümkün ve bunu biraz daha genelle yaydığımda her bir birey ne kadar mutlu ve başarılı olursa bu topluma da yansır diye düşünüyorum. Biz toplum olarak biraz şikayeti seven bir toplumuz.
Evet.
Şikayeti severiz, üzüntüyü, hüznü severiz. Ama bu şikayetler birbirimizi de negatif anlamda besliyor. Şikayet etmek yerine çözüme odaklanalım.
Yaşamı daha dolu dolu ve dengeli yaşayalım diyorum.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel anlattınız. Evet, programımızın sonuna geldik. Çok da hızlı geçti bugünkü program. Ne konuştuk? Yaşam koçluğunu konuştuk. Değerli bir konuğum vardı. Dilek Kıroğlu ile beraber bunu konuştuk. Eğer yaşantınızda bir yerde tıkanmışsanız yaşam koçlarından destek alabilirsiniz. Bu programın tekrarını YouTube kanalımız olan Dr. Ahmet Karabulut'tan izleyebilirsiniz. Sonraki programlarda soru, görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ve web sayfalarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki Sağlık Karnesi programında tekrar görüşelim diyoruz. Hoşça kalın.
Şıklık ve zarafetin markası Jeremy, Profesör Doktor Ahmet Karabulut'la Sağlık Karnesini sundu.